Değerli arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere kurs planı hazırlama işlemini anlatacağım. Öncelikle bir tarayıcı sayfası açıyorum. Açılan sayfada hemkursplan.com yazarak siteyi ziyaret ediyorum. Bu ekranda site yüklendikten sonra bize lazım olan iki tane düğme olacaktır. Birincisi kurs planı hazırla, ikincisi okuma yazma okullar hayat olsun projesi kurs planı hazırla. Eğer açtığınız kurs okuma yazma ve proje kapsamındaysa burayı kullanabilirsiniz. Ama kursların çok büyük bir bölümü kurs planı hazırla düğmesi üzerinden plan hazırlanacak şekilde olacaktır. Şimdi kurs planı hazırla düğmesine tıkladığımız zaman karşımıza çıkan ekranda bizden bazı bilgiler talep edecektir. Bu bilgilere erişmek için yeni bir sekmede e-yaygın sistemine gireceğiz. E-yaygın sistemine e-yaygın meb.gov.tr sitesi üzerinden e-devlet girişi ile gireceğiz. Açılan ekranda bize lazım olacak bilgileri göreceğimiz yer kurum işlemleri düğmesidir. Kurum işlemleri düğmesine tıklıyorum. Daha sonra kurs işlemleri, kurs kursiyer işlemleri düğmesi üzerinde adıma planlanmış kursları burada görebiliyorum. Burada bize lazım olacak bilgiler bulunmaktadır. Tekrar hem kurs plan sitesine geçiyorum. Burada bizden ilk etapta kursun adını talep ediyor. Bu bizim adımıza planlanmış kursun isminin bir kısmını yazarak bulabileceğimiz bir alandır. İlla ki tamamını yazmak zorunda değilsiniz. Burada örnek Elif yazdığım zaman içinde Elif kelimesi geçen bütün kursları listeleyecektir. Burada örnek olarak bilgisayar işletmenliği kursuna ait bir tane plan hazırlayacağım. Bu kursu bulmak için arama kısmına işletmen yazıyorum. Bakın içinde işletmen kelimesi geçen kursları listeledi. Bana lazım olan kurs bilgisayar işletmenliği.
Seç diyorum. Burada bilgisayar işletmenliğine ait modüllerin bilgisi geliyor. Zaten burada ekleme çıkarma yapmıyoruz. Doğrudan ileri diyoruz. Çıkan ekranda kursun başlama tarihini bizden talep ediyor. Bunu kurum işlemleri kısmında e-yaygın'da görebilirsiniz. Size tanımlanan kursun burada tarihi başlığı altında başlangıç ve bitiş tarihini görmeniz mümkündür. Buradaki başlangıç tarihini hem kurs planında aynısı olacak şekilde yazıyorum. Örneğin burada 17.07.2023 yazdım. Daha sonra kurs numarası bizden istiyor. Yine e-yaygın sitesine geçiyorum. Burada kurs no kısmında her kursun kendine ait özel bir kimliği vardır. Kurs numarasını buradan seçip kopyalayabiliriz veya elle yazabiliriz. Bu seferlik elle yazıyorum. Burada kursumuzun numarasını yazıyoruz. 356, işte bakıyorum 1397. Daha sonra kursumuzun planlandığı günler ve bu günlerde kaç saat işleneceği sorusunu soruyor. Örneğin benim kursum hafta içi her gün 5 saatlik bir kurs olsun. O yüzden burada ne yapacağım? Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma günlerinde 5'er saatlik ders işlenecek şekilde yazıyorum. Tabii ki bu sizin kendi kursunuzun planlandığı şekilde olacak. Bunu bir örnek olarak gösteriyorum. İleri diyorum. Burada bu ekran önemli bir ekran. Bizden kursun hangi tatil dönemlerinde veya hangi günlerde işlenip işlenmeyeceğini soruyor. Genelde usta öğretici olarak çalışanlar, ücretli olarak çalışanlar buradaki ara tatil ve yaz tatillerde görev alıyor ve çalışıyor. Bu durum milli eğitim personellerinde değişebilmekte. Onlar ara tatillerde ve yaz tatillerinde çalışmayabiliyorlar. Evet, ayrıyeten burada işaretlemelerimizi yaptıktan sonra yarı yıl tatili, yaz tatili, ara tatillerdeki işaretlemelerimizi yaptıktan sonra plana dahil edilmeyecek günler yarım günler olabilmektedir. Planımızda resmi tatil günleri otomatik olarak dahil edilmeyecektir. Çünkü e-yaygın sisteminde de bu günler zaten tatildir. Ancak bazı yarım günlerde durum değişebilmekte. Örneğin 28 Ekim ve Arefe günü yarım gün ders işlenebilmektedir. Bu günlerde 13'ten sonra başlayan derslerimizi biz resmi olarak işleyemeyeceğiz. Dolayısıyla bunları çıkarmamız gerekecektir. Örnek olarak 28 Ekim gününü planlayalım.
Plana dahil edilmeyecek günler kısmında tıkladığımız zaman tarih seçeneği ekranından Ekim ayına geliyorum. Burada 28 Ekim'i seçiyorum. Seçimimi yaptıktan sonra bana o günde kaç ders işleyeceğimi soruyor. Örnek olarak 3 dersim öğleden önce başlıyorsa buradan 3'ü seçiyorum. İleri diyorum. Burada mesleki gelişim modüllerini eklemiyoruz. İleri diyoruz. Bu ekranda bizden kullanacağımız yöntemleri seçiyor. Örneğin anlatım seçiyorum. Daha sonra işte problem çözme, ödev, proje gibi en az 2 tane olacak şekilde yöntem ve teknik seçmemizi istiyor. Daha sonra ileri diyoruz ve kullanacağımız araç ve gereçleri bizden soruyor. Burada bilgisayar ve slaytları ben işaretliyorum. Siz kendi kursunuza göre araçlarınızı seçebilirsiniz. Eğer araçlarınız listede yoksa en alttaki kutucuğa araç girebilirsiniz. Örneğin dikiş makinesi diyorum. İleri diyorum. Bu ekranda ise eğitim öğretim yılı otomatik gelmekte. Kurum adı, müdür adı, müdür yardımcısı adı ve öğretmen adını soruyor. Kurum adı görev aldığınız Halk Eğitim Merkezi'nin ismi olmalıdır. Yazıyorum. Daha sonra Halk Eğitim Merkezi Müdürü'nün adını yazıyorum. Sonra müdür yardımcısı, müdür yardımcısı bilgisi aynı zamanda e-yaygın sitesinde kurs yetkilisi başlığı altında görebileceğiniz bir isimdir. Burada bunu kullanabilirsiniz. Son olarak kendi adımızı yazıyoruz. Öğretmen adı olarak. Ve bitir diyoruz. Bitir dediğimizde bize bir plan oluşturuyor ve bu planın başlama tarihi ve bitiş tarihi geliyor ilk etapta. Burada önemli bir nokta var. Bitiş tarihi bizim e-yaygın sistemimizdeki tarih kısmındaki bitiş tarihiyle uyumlu olmalı. Yoksa bir hata olduğunu anlayabilirsiniz.
Eğer bir hata yoksa, bitiş tarihi doğruysa planı indir diyoruz ve burada bize PDF formatında bir plan hazırlıyor. Bu planın en son sayfasında planımızın bitiş tarihini görebiliriz. Burada bitiş tarihinde kaç ders saati olduğunu görebiliriz. Eğer bir hata yoksa eğitici bilgileri ve diğer idareci bilgileri de hata yoksa planımızı şuradaki yazdır düğmesi üzerinden yazdırma imkanımız vardır. Ayrıyeten şuradaki indirme düğmesiyle bilgisayarımıza veya artık cihazımıza kaydetme imkanımız vardır. Bu şekilde istersek indirip paylaşıp başka bir yerden çıktı alabiliriz veya yazdır diyerek çıktı alabiliriz. Bu planımızı daha sonra başta kendimiz imzalamamız lazım. İlgili müdür yardımcısına imzalatmamız lazım ve son olarak kurum müdürüne imzalatmamız lazım arkadaşlar. Evet, kurs planı hazırlama işlemi bu kadardı arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere.